Evet arkadaşlar, bugün sizinle Dream League Soccer 2019 çekeceğiz. Bazılarınız diyebiliyor olabilir, niye 2020 yüklemiyorsunuz diye. Ben 2020'yi beğenmedim. 2019'a devam edeceğim. Ben oyuncuları almadım. Siz şimdi yorumlara yazın. Yok Ronaldo mu, Benzema mı diye. Eğer Benzema dediniz gireceğim, alacağım. Ve oyuna koyacağım. Şimdi maçımıza geçelim. Şimdi verdi pasını Muray. Muray orada Messi'yi gördü. Messi gidiyor. Ha bir de Messi'yi bir gol atacağımız adam olsun diye aldım. Puyo dışarı. Şimdi Wagner out kullanacak. Kullandı. O top bize gelsin. Aferin. Hocam faul faul ayağına vurdu. Şimdi Machado açtı. Kaptık. Şimdi Gladwin. Gladwin orada gördü Messi'yi, kaptırdı. Messi adamsın Messi. Messi gidiyor. Messi mükemmel bir gol. Messi atıyor. 1-0 oluyor. Messi bu adam neyin nesi? Burada çok güzel gol atıyor ve durum 1-0 oluyor. Son bir kale arkası açısından da izleyelim ve maçımıza dönelim. Şimdi Kuça santra kullanacak. Verdi pasını Manding. Manding şimdi Shimiao. Shimiao. Muray. Verdi pasını Messi'ye. Messi. Puyo'ya veremedi. Şimdi Messi çekti. Messi orada vurdu. Yine gol. Arda arda Messi goller atıyor. Durum 2-0 oluyor. Oluyor. Onun adı Messi. Her zaman atar golleri. Şimdi Kuça verdi pasını Manding. O da Machado'ya verdi. Machado Messi gidiyor, kaptıramadı. Şimdi de oyuncular atak geliştiriyor. Espino. Espino, Talakko. Talakko ilerliyor. Topu sürüyor hala. Pas da vermiyor. Şimdi kalktı Hendricks. Hendricks, Messi gidiyor. Messi kendi gitmeyi düşündü. Messi gidiyor. Vurdu. Gol olmadı. Tekrar vurdu. Gol olmadı. Oyuncu son anda kurtardı.
Şimdi Mandayik hatalı bir pasta Mandayik affetmedi. Şimdi Santos. Santos ilerliyor. Netrings kaptı. Tekrar Burşin verdi pasını Messi'ye. Messi kaptırdı. Şimdi Messi tekrar kaptı. Messi uzaklardan bir şut. Kaleci son anda kurtardı. Şimdi Miranda açtı ortasını. Vurdu kafayı. Gol. Kim attı görmedim. Gladwin atmış. Ben Gladwin vurdu. Gol oldu. Miranda diyor. Aldı at diyor. Kafasına gönderdi topu. Ben Yetter'de kafasına dokundu. Ve gol oldu.
It's 3-0 now.
Şimdi Semio. Semio gidiyor. Semio Gladwin verdi pasını Messi'ye. Messi tekrar bomboş. Azıcık artistliğince vurdu ve gol. Messi. Bu adam neyin nesi? Artık bir şey demeyeceğim. Messi her yerden atıyor. Burada kaleciyle azıcık oyun oynadık. Sonra gol attı. 3-0 oldu. 4-0 oldu. İlk yarı bitti. 4-0. Mutlu gidiyor soyunma odasına. Şimdi bu çıksın. Hiç bakmıyorum kimle kimi soksam. Çünkü hepsi berbat. Niye değişmiyor? Bak oyuna kaleci bile soktum artık. Çabuk yazın yorumları. Böyle gitmez. Şimdi Wilson orada gördü. Kim o? Fischer. Fischer. O da verdi Messi'ye. Messi sağ ayağına vurdu. Tekrar attı. Messi hat-trick yapmıyor mu?
Let's see that again.
Neyse bakarız şimdi. Messi burada sağ ayağına çok güzel attı. Kaleci adeta çaresiz kaldı. Messi kaç gol atmış ki? Ha, 4 atmış. Ondan hat-trick demedi. Bir önceki golünde hat-trick dedi. Şimdi Fischer verdi başını Messi. Messi tekrar gidiyor. Bir aşırtma ve gol. Tekrar attı Messi. Arkadaşları seviniyor. Messi de seviniyor. Burada Messi ilerledi. Rakiplerini geçti. Sol ayağına direkten içeri gönderdi. Direğe çarpıp içeri girdi. Burada aşırttı. Orada direğe çarpıp girdi.
Let's see what difference the change makes.
Şimdi Fischer. Fischer gidiyor. Messi'nin kaçmasını bekliyor. Messi tekrar kaçtı ve tekrar gol. Tedarikçi dedi.
Let's take another look at that.
Burada çok güzel gol attı. Kaleci artık yeter diyor. Kapın Messi'den. Messi sakatlayın diyor artık oyuncular. Şimdi Manding. Verdi pasını Espino. Kaptırdı, tekrar Messi aldı. Şimdi Fischer yetişti Fischer. Fischer çekti. Kaptılar. Şimdi taç bizim. Bırak. Şimdi Tanser verdi pasını Davides. O da verdi Burşin. Önü bomboş. Burşin kaptırdı. Bomboş pozisyonda kaptırdı. Şimdi o da verdi. Gladwin. Gladwin kap, tekrar hatalı bir pas. Clark kaptı. O da verdi Messi'ye. Messi vurdu. Gladwin'e çarptı. Bir şeyler oluyor orada. Ne oldu? Hiçbir şey göremiyorum. Gladwin verdi. Gladwin vurdu. Messi vurdu. Gol olmadı. Korner. Hiçbir şey demiyor. Şimdi gel bakalım. Şimdi o da verdi. Oyuncu kaldı. Miranda kaldı o da. Anam Miranda dondu. Hareket etmiyor Miranda. Şimdi hareket etti. <laughs> Ne oldu orada acaba? Gladwin. Uzaklardan bir şut. Kaleci Wagner kurtarıyor. 7-0 üstünlüğümüz sürüyor. Şimdi kaleciye döndük. Kaleci Carson. Kaleci de yazın. Kalecimiz de yok. Şimdi Messi tekrar ilerliyor. Messi topu kaptı. Messi tekrar aşırttı. Yine gol. Bu sefer 90'dan girdi. Örümcek ağlarını temizliyor Messi bu akşam. Messi burada. Tekrar aşırttı. Kaleci yapacağı bir şey yoktu. Şimdi 90 artı 3 verirdi. Messi kaptı. Messi gidiyor. Messi uzaklardan vurdu. Kaleci son anda kurtardı. Şimdi korner. Buna kimi versem Messi diyorum. Ama olmaz ki buradan. Trevele vurur mu ki bu kaleye? Vurmaz ki. Orta açacak.
And that's into the box.
Yine gol. Olsun. Yine de gol olsun, bize yeter. İstersen kornerden olmasın. Yeter ki gol olsun. Kim atıyor? Göremedik. Galiba. Ben Davides atmış. Ben Davides. Hoca bitir maçı. Yenelim ve bitti. 9-0 yeniyoruz. Taraftarlar çıldırıyor. Gol gol gol. Bol gollü bir maç oldu.
Messi maçın adamı tabii. Kim olacak zaten? Adam 7 tane ya yok. Evet, 7 tane gol atmış. Şimdi arkadaşlar bir duyurum olacak. Koronavirüsten korunmak için ellerinizi yıkayın. Gözünüzü ağzınıza dokunmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.